Efendim, ben bir şey biliyorum diyenlerle doldu. Adam, geçen bir adam çıkarttılar. Doktormuş, bilmiyorum, gazi bir şey, yani adını da tam bilmiyorum. Dinledim, dinledim, dinledim. Yarım saate yakın hiçbir yanlış bulamadım. Ben yanlış bulmak için dinlemiyorum. Ben her şeyden istifade etmeye bakarım ama doğruysa. Ayet okuyor, ayet okuyor, ayet okuyor. Arapça okudukları yok da. Şu sure, bu sure, şu rakam, bu rakam, şu rakam, bu rakam. Beyin şöyle, ruh böyle, sinir şöyle, damar böyle. Allah-u Teala'yı bir tanıtmak, bir tanıtmak, bir tanıtmak, maşallah derken kadın sordu ki ona, siz dedi reenkarnasyona inanıyor musunuz? Tabii inanıyorum dedi. Bak oradan yakaladım. Ne oldu şimdi? Bunun hiçbir lafı dinlenir mi? Dinlenmez. Bizim akrabalardan çok var dedi. Yani herhalde gidip gelen demek istiyor. Kim geldiyse <laughs> adamın biri deliriyor. Diyor ki ben bin sene evvelki bilmem hangi kralım diyor. Bu da diyor ki bak geldi. Ne tipi benziyor ne kafası benziyor. Ruh da zaten görülmüyor. Uydur uydur kaydır. Onun ruhu buna girdi. E ruhu göster, gösteren yok. Bedene baksan o başka adam, bu başka adam. Nasıl bu buna girdi? E baksana adam diyor ki ben diyor buyum. E ben Fatih Sultanım şimdi. Ne olacak? Böyle bir şey uydurulabilir mi ya? Onun ruhu bana girdi. Bu gavurluktur. Reenkarnasyon, tenasuh ervah. Yani ne demek? Ruhların nakledilmesi. Bin sene evvelki ruh şimdiki bir yeni bedene giriyormuş. Bu neyi gerektirir? Ahirette kargaşayı gerektirir. Ahirette kargaşa olur mu? Niye? Mesul olan kimdir? Ruhtur. Esas insan kimdir? Ruhtur. İnsan ahirette neyle çıkacak? Ruhuyla bedeniyle birlikte çıkacak. Azap da kimedir? Beden ve ruh bir olan insanadır. Nimet de, cennet de aynı insanadır. He? Biz bunlara inanıyor muyuz? İnanıyoruz elhamdülillah. İnanmayanlarla işimiz yok. Efendim. Pe hal böyle olunca şimdi bin sene evvelki adam namaz kıldı, oruç tuttu, zikretti, şükretti neyse cennete hak etti. Şimdi girdi, o ruh aynı geldi bir adama girdi. Bu da bu sefer eşkıya oldu. Her türlü günah yapıyor. Bunun neresine azap yapılacak, neresine cennete sokulacak bunu? Allah-u Teala buyuruyor: "Yahsebul insan ellen necma'a izâmeh belâ kâdirîne alâ en nüsevviye benâne." İnsan zannediyor mu ki biz onun kemiklerini toplayamayacağız, bir araya getiremeyeceğiz? Biz onun parmak uçlarını bile farklı farklı yaratmaya kadiriz. Hiçbir insanın parmak ucunu, parmak izi birbirini tutmuyor ya. Bu kadar insanın parmak izini bile değişik yapmaya kadir olan ve bilfiil bunu böyle yapan Allah-u Teala ne yapacak? Ruhları yaratma hususunda tasarrufa gidecek. Fazla ruh bulamıyoruz diye yeni gelen bedene eski ruhu monte edecek.
Bu ne rezilliktir ya. Ondan sonra ne olacak? Ahirete çıkıldığı zaman da ondan sonra günahkarın ruhu itaatkara girmiş, pe- peygamberin ruhu gelmiş, kafire girmiş, Müslümanınki efendim kafiri, kafirinki Müslümana gelmiş. Böyle bir karmaşa olabilir. Herkesin ruhu müstakil yaratılmıştır. Beden yaratılmadan dört bin sene evvel ruhlar yaratılmıştır. Herkesin ruhu ayrıdır. Allah Teala bu canları alıyor. Sonra aldıktan sonra bir daha kıyamete kadar onları bedenine döndürmediğini haber veriyor. E bu kadar ayet var, hadis var. Allah. Allah ve teveffel enfuse hine mevtiha. Ölüm vaktinde Allah canları alır diyor. Ruhu alır. Leti lem temut fî menâme. Ölüm vakti eceli gelmeyeni uykuda alır. Uyku ölümün kardeşidir. Feyumsikülleti kadâ aleyhel mevt. Hakkında ölüm ka- ka- kazası, hükmü takdir ettiği ruhu duyuyor, tutar. Ne demek tutar? E daha göndermez onu. Ve yursilul uhrâ, uykudakinin canını gönderir. Yani uyanacağı ne zaman uyanıyorsa Allah'ın dilediği vakitte Allah ruhunu ona gönderir. O uykudaki uyanacak olana ruhunu gönderir. Ölenin ruhunu ne yapmaz? Göndermez, tutar. E sen nereden diyorsun ki onun ruhu oraya geliyor, bin sene sonra buna geliyor? Bak ne diyorum size, öyle zor bir zamandayız. Yarım saat, bir saat adam programda sıralı ayet okudu, sıralı. Hiçbir yanlış bulamadım. Arada bir reenkarnasyona inanıyorum dedi. Ne oldu? Ehli sünnetten ve İslam dairesinin inancından hariç bir inanca e, düşkün olduğunu, sapmış olduğunu anladım. Sen nereden anlayacaksın bunu? Yiyeceksin zehiri, zokayı. Onun için diyorum ki, bu çok zor bir zaman, imanı korumak zor oldu. Öyle şunu da dinleyeyim, bunu da dinleyeyim, çeşni gibi. Böyle lokantada yemek beğenmeye benzemez bu iş. Tam ehli sünnet adam bulacaksın. Hiç yanlış konuşmayacak. İtikatta yanlış olmayacak adamın.